Babanız yakın zamanda kalp krizi geçirmiş, doğru mu?
Evet, ikinci kez geçirmişti. Ama durumu iyiydi. Kazayla bir ilgisi olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Bilmiyoruz. Olay yeri incelemesine göre kaza gibi duruyor ama.
Aması ne? Başka bir durum mu var?
Kaza mı, cinayet mi? Orası otopsi raporundan sonra belli olur. Ferit Bey, iyiyseniz birkaç sorum daha olacak. Azade Hanım, Adnan Bey'le yeni boşanmışsınız. En son ne zaman görüştünüz kendisiyle?
En son konağa gelmişti. O zaman gördüm. Daha çocuklar da vardı.
Son dönemlerde babanızla aranız kötüymüş. Niye tartıştınız Sinan Bey?
Bunun ne alakası var babamın ölümüyle? Heh. Heh. Tamam, işin görülsün. Yaz oraya. Yaz. Öz evladı yüzünden oldu da. Kapat dosyayı. Bitti gitti. Hadi.
Bakın üzgünsünüz, anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Ama savcılık Adnan Bey'in ölümünü şüpheli görüyor. Ve o yüzden ben de size bu soruları sormak zorundayım. Siz de biraz anlayışlı olun ve cevap verin lütfen. Kavganızın sebebi mal mülk paylaşımı mıydı?
Allah affetsin. Babam mala mülke biraz düşkündü. Ama asıl mevzu anneme olan ihaneti.
Siz de annenizin tarafındaydınız herhalde.
Çok ağır kavgalar ettik babamla. Ağzıma geleni söyledim. Çok acı laflar ettim. Çok, çok suçladım onu. İlk çocuğuyum ben onun.
Ciğeri yanmıştır adamın. Ne babalarını bıraktım, ne adamlarını bıraktım. Benim yüzümden oldu kesin. Gitti öldürdü kendini. Öldürdü. Benim fotoğrafım cebinden çıktı.
Başınız sağ olsun.
Baba.
İkinci kalp krizini de atlattı derken... Dostlar sağ olsun. Elif'e çok selam söyle.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun Celal'im, sağ ol.
Sorgunuz bitti mi?
Bitti bitti.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Sinan abi. Sinan abi başı sağ olsun.
Bu niye gelmiş buraya?
Dün gece geç vakitte baban Yaman'ı aramış.
Babam Yaman'ı mı aramış? Gece bizim yanımızdaydı. Bizden çıktıktan sonra Yaman'ı aramış, öyle mi?
Kim o? Kim o?
Benim.
Hüseyin. Niye geldin?
Ya niye şeytan görmüş gibi bakıyorsun Allah aşkına? Nikahlı karımsın sen ya. Sohbet etmeye geldim. Fena mı yaptım?
Çık git buradan Hüseyin. Çık git buradan. Git buradan. Git.
Adnan ölmüş, haberin var mı?
Ne?
Ya konuşturmuyorsun ki insanı.
Ne diyorsun sen?
Kapat kapıyı gel.
Nasıl olmuş? Ben anlamadım, nasıl öldü? Ne zaman öldü?
Vallahi kaza diyorlar ama yani.
Ama derken?
Ya kaza mı cinayet mi belli değil.
Ne cinayeti Hüseyin? Kim niye böyle bir cinayet işlesin ki?
Ya bu cinayetten kimin çıkarı varsa.
Bana bak, geveleyip durma da bana düz yolda anlat şunu.
Ya bu Yaman Adnan'ın oğlu ya. Senin kızın da tutturdu ben Yaman'la evleneceğim, konağa çökeceğim diye planlar yapıyordu. Yani var gerisini sen düşün.
Yok Allah'ım sen koru. Yok benim kızım öyle bir şey yapmamıştır. O kadarını yapmaz. Yapmamıştır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Zümrüt? Biz en kötüsüne hazırlıklı olalım. Hadi eyvallah.
Allah. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Sayın seyirciler, şimdi elimize ulaşan bir son dakika gelişmesini paylaşmak istiyoruz sizlerle. Antakya'nın ünlü iş adamlarından Adnan Sancakzade geçirdiği elin bir kazada hayatını kaybetti.
Toprağın bol olsun Adnan Bey.
Adnan ölmüş.
Başın sağ olsun anne.
Baban geldi. Bana her şeyi anlattı. Yaman Adnan'ın oğluymuş. Bunu sen biliyordun değil mi kızım? Yoksa sen bu yüzden mi sürekli ben konağa gelin gideceğim deyip duruyordun ha? Bana bak Hande, sen ne işler çeviriyorsun ha? Yoksa o adamcağızı sen mi?
<laughs> Aa. Evet. Adnan'ı ben öldürdüm.
Bana bak kızım. Eğer bu işin altından da sen çıkarsan... Hande. Allah'ım. Allah'ım sen koru.
Kız bana hadi. Bağır, çağır. Çeneni tutamadın da. Senin yüzünden oldu da. Ferit. Susma oğlum bir şeyle. Bir şey de lan.
Abi yapma. Senin suçun yok abi. Kendini eziyet etme. Takdiri ilahi böyleymiş. Ay benim babam.
Yüzüne bile bakmadım oğlum adamın. Çok ağır laflar duydu oğlum evladından. Sindiremedi. Benim yüzümden öldü. Benim yüzümden öldü Ferit. Babam. Baba.
Ay benim babam.
Babam.
Ay benim babam.
Babam özür dilerim babam.
Abi yapma böyle. Yapma abi. Senin yüzünden olur mu abi? Kader böyleymiş. Yapacak bir şey yok.
Benim yüzümden öldü.
Hayır abi, hayır.
Özür dilerim baba.
Bırakma kendini, yapma. Suçlama kendini böyle. Hadi kendine gel. Suçlama kendini.
Kalp Yarası ATV'de.